Yıllar önce sosyal medyaya bomba gibi bir video düştü. Ve bu video birçok gencin hayatını kararttı. Nasıl mı? O dönem YouTube'da Ronaldo Türkçe konuşuyor başlığı adı altında bir video yüklendi. Videonun orijinalini bulamadım ama böyle görünüyordu. Videonun yorumlarını incelediğinizde küfür, kıyamet, herkes başına gelenlerden bahsetmiş, mağdurluğunu belirtmişti. Videonun içeriği ise şöyleydi. İlk dört saniye ses yok, son beş saniye ise baslı ve yüksek bir sesle sizi yetişkin filminden alınmış bir kadın sesi karşılıyordu. Yani baslı bir ah sesiyle müsait olmayan ortamlarda karşılaşan insanlarsa buz kesip ne yapacağını şaşırıyordu. Heh, işte ben de o mağdurlardan birisi olarak yaşadıklarımdan bahsedeceğim. WhatsApp gruplarını bilirsiniz. Sizin de içinde bulunduğunuz arkadaş gruplarınız vardır. Benim altı kişilik yakın arkadaşlarımdan oluşan bir WhatsApp grubum vardı. O zamanlar bizimkiler sürekli komik gönderileri ekran görüntüsü alıp gruba atarlardı. Gün içerisinde gır gır şamata ilerliyordu. Ta ki o kara güne kadar. Otobüsteyim, yanımda annem, babam, kardeşim. Gezmeye gidiyorduk. Benim de kulaklığım olmadığı için boş boş telefona bakıp bizimkilerle yazışıyordum. Derken bir anda ismini vermek istemediğim o şahıs. Oha lan, Ronaldo Türkçe öğrenmiş, açıp bakın ama sesi kısık. O yüzden son ses dinleyin yazmış. İşte o bitiren cümle. Sesi kısık, son ses aç dinle. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Ben videoyu açtım, sesi fullledim, üstüne kulağıma yaklaştırdım. Belki duyamam diye. Başta ses gelmedi. Tam indirirken ah diye bir ses yankılandı otobüste. Herkes bana bakıyor ama herkes. O kadar korktum ki kapatmaya çalışırken de telefonum dondu. Ekrana rastgele basarken bir de üstüne tekrar oynattım. Bir daha çığlık kıyamet ses kesilmeyince babam aldı telefonu elimden. Telefonun pilini söktü, bana geri verdi. Onlar da anlamadı, dik dik bakıyorlar. Sonra annem azarlamaya başladı. Ne yapmaya çalışıyorsun sen, delirdin mi? Bozuk telefonumu ağlaya ağlaya geri açtım. Sonra dedim bakın böyle bir video var. Bana eşek şakası yaptılar. Diğer yandan da ağlamaya devam ediyorum ama. Babam gülmeye başladı. Annem hala kızgın. Öyle şaka mı olur diye söyleniyor. Otobüstekiler ama hala tip tip bakıyor tabii. Zaten sonra ısrar ettim. Taksiye bindik, öyle gittik gideceğimiz yere. Babam yol boyu güldü. Annem de hala sinirli. Ya çok kötü bir olay. Bu video birçok kişinin başını yaktı. Çok daha yanlış yerde açan tanıdıklarımın anıları var ama anlatmaya dilim varmıyor. Kimler kimler ne hale düştü. Bir hafta geçti, bu da bitti, kurtulduk dedik. Ama bitmemiş tabii. O sesi karpuz kıran çocuğun videosuna, Sünger Bob animasyonuna ekleyip ekleyip tekrardan milleti trollemeye çalıştılar. Ve başarılı oldular. iki üç ay sonra modası geçti ama binlerce kişinin paranoyak olarak hayatına devam etmesine neden oldu.